Deniz bak baban sana hoş geldin diyor.
Hoş bulduk.
Deniz'e odasını gösterir misin Süleyman?
Tabii ki. Denizciğim gel ben sana kalacağın odayı göstereyim.
Tamam. Niye açılmıyor ya? Ben burada yatacağım. Annemin odasında. Niye açılmıyor?
Çünkü kilitli. O odaya girmek yasak.
Ama ben bu odaya girmek istiyorum. Eskiden gelirken hep ben bu odada kalırdım.
Olmaz, o odada kalamazsın. Sana başka oda hazırladık.
Neden? Burada sen mi yatıyorsun?
Hayır, o odada kimse kalmıyor.
O zaman ben yatacağım.
Olmaz.
Bak Deniz Yıldız, uyumazsan büyüyemezsin. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Yoksa uyumazsan benim için daha da iyi. Süleyman amcam yokken, sen uyurken ben hiçbir şey yapamıyorum ki. Canım sıkılıyor. Ee, e, uyudu mu? Uyudu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.